Kıymetli gençler merhaba. Testimizin ilk sorusu gerilimleri V bir, V iki, V üç olan iç direnci önemsiz üreteç ve R direnci ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur diyor. Buna göre elektrik devresinde voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birden fazla üreteç olduğu için V toplam eşittir I toplam çarpı R eş şeklinde yazdığımızda on iki ile altı seri ve düz bağlanmış. Yani on sekiz yapıyor bu ikisinin toplamı. dört bunlara ters bağlandığı için on sekiz eksi dörtten dolayı on dört voltluk bir gerilimimiz var toplamda. I toplam ana koldaki akım eşdeğer direncimiz de arkadaşlar R olmuş oldu. Şimdi bana neyi soruyor? Voltmetrenin ölçtüğü değeri soruyor. Voltmetre hem R direncinin kullandığı gerilimi hem de uçları arkadaşlar toplam gerilimi göstermiş oluyor. Zaten I toplam çarpı R on dört. Yani buradan geçen akım I toplam çarpı R'mizde R dediğimizde bu toplam gerilimi göstermiş oldu. Toplam gerilimi de biraz önce ikisini toplayıp bunu da ondan çıkardım. Seri ve düz bağlanmış. Bu da ters bağlandığı için. Yani sonuç itibariyle burası bana V'yi gösterdiği için on dört volt cevap C seçeneği doğru olur. İç direnci önemsiz. Üreteçlerle kurulan şekildeki elektrik devresinde ana koldan geçen akım I akım kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda birden fazla üreteç olduğu için V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısını kullanıyorum. Bunlar seri ve ters bağlanmış iki tane üretecimiz. O zaman yirmi beş, beş, yirmi beş baskın geldiği için toplam gerilimimiz yirmi volt oldu. I toplam ana koldaki akımımız I olarak verilmiş. Eşdeğer direncimiz altı ile üç paralel olduğundan dolayı çarpımları bölü toplamlarından iki ohm yapar. iki ile üç seri olacağından dolayı beş olduğu için i'yi buradan çektiğimizde dört amperlik bir akıma ulaşır ve cevap D seçeneği doğrudur deriz. İç dirençleri önemsenmeyen üreteçlerle şekil bir ve şekil ikide iki devreler kuruluyor. beş ohmluk dirençten I bir, on ohmluk dirençten I iki akımı geçtiğine göre I bir bölü I iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi birinci devreye baktığımızda arkadaşlar seri ve düz iki tane üreticimiz var. Yani toplam gerilimimiz yirmi volt, I akımı I bir, direncimiz de beş ohm olduğu için buradan akım şiddetini dört amper şiddetinde bulduk. İkinci şekle baktığımızda seri ve ters iki tane üreticimiz var. O halde eşdeğer direncimiz bunların farkları yani on beş volt yaptı. I iki çarpı direncimiz de on ohm olduğu için I ikiyi çektiğimizde burada bir buçuk volt şiddetinde, bir buçuk amper şiddetinde pardon, bir akım elde etmiş olduk. Bize I bir bölü I iki oranı sorulduğu için dört amperi bir buçuk ampere bölüyorum. İki katını aldığımızda sekiz bölü üç oranı karşıma çıkar. Yani cevap B seçeneği doğru olur.
Şekildeki elektrik devresinde ana kol akımını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda devrede artı eksi artı eksi eksi artı şeklinde üreteçlerimiz var. O halde üstteki iki tanesi seri ve düz, alttaki bunlara ters bağlanmış. O zaman ikisini topluyorum. üç ile beşi topladım sekiz. iki de bunlara ters olduğu için E toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısında sekizden ikiyi çıkardığımda altı E'lik E M K'lık değere ulaştım. I toplam ana koldaki akım çarpı eşdeğer direnç. Dirençlerimiz de arkadaşlar bir R, iki R de burada üç R, üç R'lik eşdeğer direncimiz var. Ve ana koldaki akımı çekiyorum. iki E bölü R şeklinde çıkıyor karşıma. Bana ana kol akımını veren bağıntı sorulduğu için iki E bölü R, yani cevap D seçeneği doğru olmalı. Özdeş ve iç direnci önemsiz üreteçlerle kurulan şekil bir, şekil iki, şekil üçteki elektrik devrelerinde R dirençlerinden geçen akımlar sırasıyla I bir, I iki, I üçtür. Buna göre I bir, I iki, I üç arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye bakıyorum, çok üreteç var. Çok üreteç olduğu için E toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısını kullanıyorum. E, E özdeşmiş çünkü. E, E, iki E yaptı arkadaşlar burası. Alt tarafta E, E, iki E yaptığı için iki E, iki E paralel olduğunda dört E demiyoruz. iki E diyoruz arkadaşlar. Çünkü paralel ne kadar basamak varsa iki E, iki E, iki E isterseniz on tane paralel basamak olsun, eş değeri iki E'dir. Toplamı iki E'dir. iki E burası. E de yanında var. Seri ve düz oluyor. üç E yapıyor arkadaşlar. Yani birinci devrede toplam E M K'mız üç E, I bir çarpı eşdeğer direncimiz de bir R. İkinci devreye geçiyoruz. E, E, E. üç E mi diyeceğiz? Hayır. Paralel olduğu için bir E diyeceğiz arkadaşlar. Toplamları bir tanesine eşit oluyor. I iki çarpı eşdeğer direncimiz R demiş olduk. Son şeklimize baktığımızda E, E paralel olduğu için iki E değil E. E, E paralel olduğu için E. Burası eş değeri E, buranın da eş değeri E olduğu için toplamı veya burası toplamda iki E yaptı arkadaşlar. Yani son devremizde toplam E M K iki E, I üç çarpı R dediğimizde birinci akıma üç amper dersek ikinci akıma bir amper, üçüncü akıma da arkadaşlar iki amper diyebiliriz. Sırayla I birin en büyük, sonra I üçün, sonra da I ikinin olduğu bir, üç, iki şeklinde doğru cevap A seçeneği olur.
İç direnci önemsenmeyen özdeş üreteçler iki R ve R dirençlerine şekil bir ve şekil ikideki bağlanmıştır. Buna göre devrelerden ana kollardan geçen akımlar I bir bölü I iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci devre için V toplam eşittir I toplam çarpı R eş şeklinde yazıyorum. Toplam gerilimimiz bakın bunlar seri ve ters bağlandığı için birbirlerini götürdü. bir V kaldı. I bir çarpı eşdeğer direncimiz devrede sadece iki R var. İkinci devreye baktığımızda V, V, V eş değeri bir V olur. Paralellerde bir tanesine eşit oluyordu toplamı. I iki çarpı dirence de R dediğimizde arkadaşlar buradaki akıma bir dersem buradaki akım iki olur. Yani bize I bir bölü I iki oranı sorulduğu için I bir bölü I iki oranı birincisine bir, ikincisine iki dediğim için cevap bir bölü iki yani E seçeneği çıkar. Özdeş üreteçlerle kurulan şekil bir ve şekil ikideki elektrik devre parçalarında K L nokta arasındaki toplam potansiyel V bir, M N nokta arasındaki toplam potansiyel V ikidir. Buna göre V bir bölü V iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar V biri buluyorum. Bakın burası V, V veya E, E de diyebiliriz. E, E, bir E. Bu E, bir E ile buradaki bir E ters bağlanmış. Bunlar birbirlerini götürür. E, E, E. Bunlar paralel olduğu için eş değeri bir E çıkar. Yani birinci K L arasındaki potansiyel farkımız bir E şiddetinde çıktı. İkinci devreye bakıyoruz. E, E yukarısı iki E, aşağısı da iki E, eş değeri arkadaşlar buranın iki E'dir. E bu E buna ters bağlanmış. Ters bağlandığı için bunlar birbirine götürecek. Diğeriyle yapalım biz bu götürme işlemini. Burada ortada bir E var. Bakın E, E burası da bir E yaptı. Şimdi buradaki bir E ile buradaki ortadaki bir E seri ve ters olduğu için bunlar birbirlerini götürmüş oldu. Ve karşımıza sol tarafta kalan iki E'lik bir toplam E M K değeri çıkmış oldu. Bunların bize oranı sorulduğu için V bir bölü V iki oranı karşımıza bir bölü iki şeklinde çıkar. İç direnci önemsiz, özdeş üreteçlerle kurulan şekil bir, şekil iki, şekil üçteki elektrik devrelerinde bulunan R direnci üzerinden geçen akım şiddeti I bir, I iki, I üç arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda birden fazla üreteç olduğu için E toplam eşittir I toplam çarpı R eş bilgisini kullanıyorum. E, E paralel olduğu için eş değeri bire, toplamı bire. Eşittir I toplam yani I bir çarpı direncimiz R. İkinci devreye baktığımızda arkadaşlar ikinci devremizde de bakın burada E, E, E M K'mız bir E çıktı burası. Hemen yanında seri bunlara ve düz bir E daha var. E ile buradaki bir E, yani ikisinin eşleri bir E'yi topladığımızda karşımıza iki E çıkıyor. İkinci devrede toplam E M K iki E. I çarpı yani I iki çarpı R dediğimizde üçüncü devreye geçersek E, E, E hepsi seri ve düz, yani üç E'lik bir E M K'mız var. I toplam I üç, R'miz de bir R. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci akıma I dersem ikinci akıma iki I demiş olacağım. Üçüncü akıma da üç I demiş olacağım. Sırayla üç, iki, bir şeklinde bir sıralama gerçekleşmiş olacak. Cevap A seçeneği burada doğrudur. İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteçlerle şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Üreteçlerin her birinin E M K'sı altı volt olduğuna göre üç ohmluk dirençten geçen akım kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar altı voltsa bunlar altı, altı dediğimizde bakın seri ve düz olduğu için on iki volt. E toplam eşittir I toplam çarpı R eşi uyguladığımızda on iki eşittir. Ana koldaki akım toplam akım. Eşdeğer direncimiz de bakın buradan çıkan akım paralel iki tane direncin üzerinden geçtikten sonra altı üç iki yapıyor. Sonra burada tekrar altı üç şeklinde paralel bir devreyle karşılaşıyor. Burası da iki olduğu için iki burası iki burası eşdeğer direncimiz dört ohm çıktı. O zaman buradan ana koldaki akımı çektiğimizde üç amper şiddetinde bir değere ulaştık. Bize de zaten üç ohmluk dirençten geçen akım sorulmuş. Yani ana koldaki akımı biz üç amper olarak bulduğumuzda üç amperi buradan üç ohmluk ve altı ohmluk dirence paylaştırırken akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için üçten iki geçerse altıdan bir amper geçecek. üçten geçen sorulduğu için oradan iki amperlik bir akım geçtiğini söyler ve cevap E seçeneği doğrudur. Sorumuz şekildeki elektrik devresinde özdeş olan üreteçlerin iç dirençleri önemsizdir. iki ohmluk dirençten on iki amperlik akım geçtiğine göre üreticinin gerilimi kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki ohmluk dirençten on iki amperlik geçiyorsa akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için ikiden on iki geçerse direnç üç katına çıktığı için akım üçte birine iner, yani yukarıdan dört amperlik akım geçer. Peki ana koldaki akım o zaman ne olur arkadaşlar? Ana koldaki akım da on altı amper olur mu? Evet. Peki V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısını kullandığımızda V, V seri ve düz olduğu için iki V'lik gerilimimiz var. I toplamımız ana koldaki akımımız on altı amper, eşdeğer direncimiz de iki ile altı paralel olduğu için çarpımları bölü toplamları, yani çarpımları on iki toplamları sekiz, on iki bölü sekiz dörde bölersek üç bölü iki yapar. iki ile çarptığımızda karşımıza bakın V değerini bize sorduğu için V'yi buradan on altı çarpı üç bölü dört şeklinde yazıp kırk sekiz bölü dört deyip karşımıza on iki voltluk bir değer çıkmış olur. Yani C seçeneği burada doğrudur. Her birinin E M K'sı E, iç dirençleri önemsiz olan üç ürete şekildeki gibi R direncine bağlanmıştır. Buna göre R direncinden geçen akım şiddeti aşağıdakilerden hangisiyle bulunabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devrede birden fazla üreteç varsa E toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde E, E paralel olduğu için eş değeri bir E. bir E de yanında seri ve düz bağlandığı için iki E olmuş oldu. I toplam ana koldaki akımımız eşdeğer direncimizde bir R verildiği için R direncinden geçen akım da ana koldaki toplam akımı toplam akımı çekiyorum. iki E bölü R ifadesine ulaşmış oluyorum. Yani cevabımız buradan B seçeneği doğru çıkar. İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteçlerle şekildeki devre kuruluyor. Üreteçlerin E M K'sı on beş volt olduğuna göre K L noktaları arasındaki potansiyel fark kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üreteçlere on beşer volt olarak verildiği için on beşleri yazdığımızda on beş on beş toplam değeri bir on beş yaptı burası paralel olduğu için. Yanında bir on beş daha var, seri olduğu için ve düz olduğu için otuz yaptı. Yani E toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde buranın otuz voltluk toplam bir E M K değerine sahip olduğunu, eşdeğer dirence baktığımızda ise altı altı paralel olmasından dolayı buranın eş değeri üç ohm. Yine on dört ile on dördün paralel olmasından dolayı eş değerinin yedi ohm olduğunu görüyorum. üç ile yedi de seri olduğu için on ohm çıktı. Yani I toplam ana koldaki akım çarpı on ohm dediğimizde ana koldaki akımın buradan üç amper olduğu karşımıza çıkıyor. Bize K L nokta arasındaki potansiyel fark sorulduğu için V K L eşittir. Buradan geçen akım, yani K L arasından geçen akım üç amper ana koldaki akım olduğu için bunun eş değerini düşünerek üç amperlik akım geçiyor ve direncimiz de eşdeğer direncimiz de yedi ohm olduğundan dolayı üç kere yedi yirmi bir voltluk bir gerilime ulaşmış oluyoruz. Demek ki K L arası yirmi bir voltluk bir gerilimi bize göstermiş olur. Cevap C seçeneği doğrudur.